Kanka biz arka beyaza atlayacağız. Oradan C'yi rushlayacağız.
Tamam, fark etmez ya. Beraber geliriz yani.
Yani siz de atlayacaksanız, yani C'ye atlayacaksanız biz de oraya gelelim. Çünkü C kalabalık olur.
Arka tarafa atlayacaksanız arka tarafa geliriz ya. Sıkıntı yok.
Yani biz iki kişiyiz diye arkaya atlıyoruz genelde de.
Aynen.
Ha, biz de iki kişiyiz zaten.
Tamam.
Ya şimdi dört kişi oluyoruz o yüzden. <laughs>
Evet.
<laughs>
<laughs> O da doğru.
Bu konuşma nereye gidecek çok merak ediyorum.
Olur olur. <laughs>
Ben kaldırdım işareti, görmüyorum çünkü. Senden atlayalım. iki, dört, beş. Vallahi en üstte bir takım gördüm de.
Havaya bakmayın, korkarsınız. Aşağı bakın.
Allah Allah.
Hani gelen olmadı ya.
Niye öne at? Hani korkarsınız dedim.
Bir dörtlü bir ikili. Başka da görmedim.
Kanka rakip olsaydım almıştım. Burada şey var, bizon var, alsanıza. Otomatik olmayan gelsin alsın.
Bende de yok. Bende de çifte çifte var.
Otomatik var mı?
Burada bir şey çıkmadı.
Gel kanka. Yanımdan geç.
I got supplies.
Seviye iki kas dolu burada her yer. Bende hala çifte var.
Yelek sıkıntı.
Yok, ben ikiye ikiyim de silah yok.
V S S vereyim mi abi?
Dur şurada şey var ya.
Şu arka üç yere bir, bir tur atayım ben belki.
Scar. Scarlet'e buldum. Evet, C'lerde bir
C'de.
Aa, altı kişi mi atlamışlar?
kapışma var.
Bir dörtlü bir ikili gördüm ya. Başka görmedim.
Yelek hiç yok ya, yelek bulamadım.
Adamlar önde.
Daha acele etme ta.
Yedi bir tane. Aşağıdaydı.
Bir tanesi arka tarafta herhalde.
Bunlar aşağı gitti, ben de gidiyorum.
Ulan ta bekle lan. Bekle, geliyorum ben sana.
Biz de gidelim o zaman.
Tamam.
Yaklaşıyoruz.
Şu sağ tarafa dikkat edin. Orada bir kişi daha vardı.
Aa, çatıda mısın, içeride misin? Ha, içeridesin sen.
İçeride içeride.
İçerideyim.
Ses var ama yakın.
Ha, var mı adam sende?
La bunlar kaç kişi? Temiz oynuyor ya. Of. Son kişi. Dört kişilermiş.
Temiz o.
Aldım, aldım.
Kötü oldu ya. Ya oğlum bu kadar dedim.
Hepsi aynı yerde öldü.
Bir
Abi iki, iki baygın yapmıştım yani.
İyi yapmıştım, iyi yapmıştım da.
Adamlar bir baktım evin şu iç, içeride çıktı iki kişi ya.
Ya bu şerefsiz. Arap değil miydi bunlar zaten?
Arap de ya. İçeride bu küçük odada var ya üç kişi çıktı.
Şerefsizler akşam.
Üç kişi o odada çıktı ya.
Şu sanki şuradan bir yerden ben
Bunlar o ikiliyi aldılar mı acaba? Nerede?
Bir atış vardı orada da.
aynen
Uzaktan mı?
Bot da olabilir ama abi o ya.
Oraya gidiyorum yavaştan.
Marked a location.
Tek tek atıyordu.
buralara girdi demek girmişler.
Neyse ben yemeğe gidiyorum. Yemekten sonra buradaysan oynarız az abi.
Tamam yok bilemedim. Sıkıntı yok. Lan ta sen zaten yemek için öldün.
Ha vallahi.
Buraya girmemişler ya.
O zaman bottu o.
O zaman o bottu.
Burada seviye iki yelek var.
Hmm. İyi kasıyor ha.
Aynen.
Kanka Nova'ya geçelim mi
Bot.
Ha bizim yere almış da olabilirler.
yavaştan?
Bot da olabilir.
Büyük bir ihtimal bot ya.
Bot atışı ya. Ha bot taklidi ya, yapabilirler valla.
Bot taklidi yapmasınlar da bize.
Bakarız abi.
Yapabilirler işte.
Kesildi ama şu an ya.
Şu, ben baktım şey soldan isim geçmedi.
Aynen.
Yok bot mu? Bir tanesi kaçıyor burada. Bot bot.
Ana A K ne sekiyor ya. Botmuş demek.
Ha.
Enteresan olan ne biliyor musun?
Ne?
Bot normalde baygını bitirmeye kadar sıkar. Anladın mı? Buna şaşırdım.
Burada her yere baktık galiba.
Hani
Bazen değiştirmişler şeyleri.
bir şey kalmadı ya bende.
Ha.
Sağlık yok bende ya.
Bende de hiç yok.
Botlar sis atıyor, bomba atıyor artık. Sis bombasıyla normal bomba atıyor.
Kit var, ben bir, bir tane bırakırım ben size, kit sıkıntı yok.
Tamam, araçla gidelim o zaman.
Buradan
Abi bana oynayın, tele oynayın. Telde araç vardı. Ben buradan dürbün çıkarırım diye bak çıktım ya.
Biz teldeyiz ya, yakınız, altındayım.
Şey yok.
Telin altındayım ben.
şeye gidelim bari. Nova'ya bakalım, oradan geçelim bari köprüyü.
Aynen aynen aynen. Hızlıca orayı da alıp böyle gideceğiz.
Ben şu aracı alayım geleyim yana. Gel abi gel, nereye?
Buradayım ya.
Ha, araç var burada. Hadi gidelim.
Kanka bunları paylaşın aranızda.
Ha, iyi olur ya. Dur abi.
Tamam.
Fazla aldı abi, gel gel.
Uzun şarjör var mı fazla?
Valla bende yok.
Vallahi bende de yok ya.
Hocam siz nerelisiniz?
Ben tam anlamadım.
Ya, nerelisiniz dedim.
Aynen, ses kısık gel.
He, ben İstanbulluyum.
He. Ben Alanya'da yaşıyorum. Sen?
Ben Diyarbakırlıyım ya.
Ha iyi.
Güzel memleket. Seviyorum o tarafları.
Diyarbakır ayrı ya.
Bir gitmek nasip olmadı vallahi oraya.
O hastalıktan hiçbir yere gidilmiyor ki zaten.
Şöyle bırakayım. Kimse görmesin.
Gene de dikkat edin de. Yamyamlar bazen çıkmıyor.
Ya ka Valla kasma olmadı ya, bence adam yok ya. Belki hiç gel
Aynen aynen. Kasmadı.
gelmemişler abi, gelmemişler.
Aynen.
Güzel.
üç çanta var. M dört var burada. M dördü alsana.
I got supplies.
Bende M dört var da.
Eklenti sıfır ya.
Bende de bir tane uzun şarjör var. Ötekinde de var. Çok lazımsa atarım bir tane uzun şarjör.
Yo, ben biliyorum, buldum buldum şu an işte buldum bir tane. Ben de aynen. İki otomatik birinde var şu an.
Onun dışında başka hiç eklenti yok bende de.
Üstten hızlıca bir loot yapıp çıkalım bence ya, adam kalmadı.
Aynen.
Aynen. Zaten buraya da bir şey koymamışlar ki çok fazla.
Abi zaten üç seviye kask var burada.
I got supplies.
Alın abi.
Lan nereye?
Pardon. Üç kaskı aldın mı sen?
Ben yok almadım. Alacaksan.
Yok duruyor.
Tamam, sen yakınsan al kanka, sıkıntı yok.
Tamam ben aldım o zaman. Lan burada da hiçbir şey çıkmadı ya. Dürbün mürbün. Üç...
Abi o yüzden gelmiyorlar buraya zaten. Eskiden de o güncellemeden sonra hiç gelmiyor buraya bir şey. beş elli altı atabilirim isteyene.
Yok ya bende var ya.
Yok var ya. Sıkıntı yok, bence çıkalım artık ya.
Atıyorum o zaman yere.
Tabii tabii.
Uzun şarjör attım buraya.
Hey, ben alırım uzunu.
Burada. Getireyim aşağı, dur çıkma.
Evet, geldim geldim.
Ha, çıkış var mıymış?
Lan bir sürü kit var. Enerji yok.
Falan küçülmeye başladı.
Enerji atabilirim. Kim istiyordu? Bir numara. Ben mi?
Yok baktım öyle ya. Varsa hani
Aynen bir.
buralardan şimdi arabaya gidene kadar bir iki tane çıkartırız.
Yok yok.
Burada araç var, burada araç var.
Araç var burada, araç burada.
O zaman gidelim.
Ha, burada da varmış.
Benzin nasıl onun? Bunun bayağı var.
Onun bunun da var ya.
Gel abi o zaman atla.
Ben bıraktım ilaç. İlaç bıraktım. Yer mi yok?
Aldım.
Bilseydim atmazdım ya, baksana. Yukarıda az götürüyor şu an.
Onlar zaten gereksizdi ya.
Kasma oldu sanki.
Aynen. Şu aracı alalım mı?
Geldik zaten ya.
Benzin var ya.
Şunu alalım o zaman.
Karlar bayağı adam vurdu ya.
Aynen ya. Sabahtan onların adı geçiyor zaten sonra.
Şurada bir dakika durayım. Cam basayım. Bir enerji içeyim.
Tamam. Nereye alacağız işte? Sıkıntı orada. Ha bu starlarda kesin var bir şey. Bayağı vurdular çünkü. Takip ediyorum.
Türk değil mi onlar?
Sabahtan beri vuruyorlar. Bence Türk de bayrakları Aa, indirdi bir tanesini.
Ben ben uzun ben uzun zamandır şey ya Türkler değil.
Oha uçtu araba. Ön- Önümüze uçtu lan araba.
Ha araç o ne oldu lan?
Abi adam yüksek uçma yaptı ya.
Yüksek uçup taradı bir de yani.
Abi şunun videosunu al.
Kayıttayım, kayıttayım zaten şu an.
Aynen videosunu al abi şunu. Hızlı gitmeyi açtı bak.
Bak bak Allah'ım.
Ya bu nasıl bir iş ya? Gördün mü?
Bak bak görüyor musun?
Tek başına girmiş bir de otomatik.
He.
Allah Allah. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak kaydı şeye atarım görürsün.
Böyle bir şey olamaz.
Bak bak.
Aynen siteye atalım bizim yayına.
Bak bak. He.
Aa Speedy de açtı. Üç kişi varmış ya zaten baksana.
Adam takla attı sandım ya önce.
Yok ya ben direkt önümde gördüm. Uçtu. Şaşırdım. Bak. Harika ya.
Adam uçuyor, şuna bakar mısın?
Ee, sü- süper Süpermen beş.
<laughs> Vallahi.
Hop.
Hop.
Abi bu nedir ya? Böyle bir şey olamaz.
Belki araç bir patlasaydı ya.
Böyle bir şey yok ya. Ya var ya. Şaka gibi.
Aha araç gördü.
<laughs>
Çok iyi ya.
Alaaddin abi görüyor musun?
Ee, hop hadi bakalım. Bak bir de yana geçiyor, bak bak bak, görüyor musun nasıl sarıyor bak. Havada uçuyor, yan- yana geçiyor, havada tarıyor, bak bak bak.
Bak bak bak.
<laughs> Süper ya.
Abi bu ne ya? Starları vurdu. <laughs>
Yalnız taktik de güzel bak, havaya da uçuruyor.
Bak bak.
C'ye basıyor, koltuk değiştiriyor, tarıyor ondan sonra.
Aynen C'ye basıyor.
Çok iyi ya.
Ay gülesim yok ya akşam akşam.
<laughs>
Vallahi billahi. Abi hile kullanıyorsan adam hakkını veriyor hile. <laughs>
Aynen öyle abi, ne diyeyim.
Vallahi adam hilenin hakkını veriyor. Ne diyeyim ben adama? Böyle bir şey görmedim.
Bak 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 bak. Çok iyi ya.
Bak.
<laughs> Uçacak bile.
<laughs> Hop. <laughs> Çok iyi ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Adam havada bitirdi oyunu ya.